Ayakları yere basmayan festivalden, Teknofest'ten herkese merhaba. Festival alanını sizler için gezeceğiz ama başlamadan önce sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Yarın son gün. Bu hatırlatmayı size yapmak için ve tabii ki de Teknofest heyecanına ortak olmak için sizin için buradayız.
Birazdan Milli Savunma Bakanlığı Mehteran Birlik Komutanlığı'nın sahnedeki performansını hep birlikte izleyeceğiz.
Dünyanın en büyük, Türkiye'nin ise ilk ve tek havacılık, uzay ve teknoloji festivalinde göğsümüzü kabartan 8 milli hava aracı sergileniyor. İşte bunlardan biri de Akıncı. Alanında dünyanın en iyisi diyebileceğimiz 6 tonluk Bayraktar Akıncı insansız hava araçlarının en büyüğü. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirildi. Havadan bombardıman yapabilecek olan Akıncı, savaş uçaklarının yükünü de azaltacak. İnsansız hava araçları, tanklar, füzeler, helikopterler, teknoloji yarışmaları, nefes kesen hava gösterileri hepsi burada. Bayraktar Kızıl Elma'nın yanındayız. Kendisi ülkemizin ilk insansız savaş uçağı. Tamamen milli ve özgün olarak geliştirildi. Kızıl Elma radarlara yakalanmayacak ve savaş uçaklarıyla çarpışabilecek. 8,5 ton kalkış ağırlığı, 1500 kilogram faydalı yük taşıma kapasitesine sahip. Kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş yapabiliyor. Kızıl Elma aynı zamanda dünyada bir ilki gerçekleştirerek Akıncı TİHA ile kol uçuşu gerçekleştirdi. Teknofest'te günümüzü sonlandırıyoruz. Siz de bu heyecana ortak olmak istiyorsanız unutmayın, yarın son gün. Hoşçakalın, görüşmek üzere.